Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey diyeceğim. Yorumlarımız kapalı çünkü YouTube Studio'yu indirecektik. Çocuklara özel olursa e, yorumlar kapalı oluyor. Herkese özel gibi bir şey olursa, çocuk hayır çocuklara özel değil olursa yorumlar açık oluyor. Ama yorumlarımız kapalı. Ve YouTube Studio'yu indiremedik, indiremiyoruz. O kadar şey sildik ama telefonumuz çok kötü olduğu için indiremedik. Neyse arkadaşlar, bir de bir kişi dislike atmış. Yine de ona saygı duyuyoruz. Ama iki like'ımız var. Yani çok az. Yine de dislike sayısı az. Ama yine de yapmasını istemezdim. Yine de şey e, saygı duyuyorum ona. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kedi çizeceğiz. Kardeşim kedi çizecek. Ve bunu da işte size göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenin. E, on altı görüntülememiz var. Çok bir çok kötü değil yine de. Ama lütfen abone olun. Abone sayısı çok az. Tamam. Hadi şimdi devam edelim. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kardeşim çiziyor. Hadi bakalım. Anlat sen.
İlk olarak şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra şu şekilde bir yuvarlak. Şöyle bir tane daha küçük çiziyoruz. Şöyle.
Öyle. Arkadaşlar sonraki üç videoda da ben çizeceğim. Öyle anlaştık. Şu an pati yapıyorsun galiba. Göz. Ha, güzel bir göz yaptı.
Şimdi bununla aynı şey boyutta bir tane daha göz çizeceğim. Şu şekilde.
Arkadaşlar dört dakikalık bir maksimum süre var. Şu an ikinci dakikasındayız. O yüzden biraz hızlı yapmaya çalışıyoruz değil mi?
Hı hı.
Ya şey, maksimum süreye ulaşılsa da arkadaşlar e, iki videoya ayırırız bunu. Neyse, sorun yok onda. Yorumlarımızın da kapalı olduğu için özür dileriz. YouTube Studio'yu da bir <laughs> indiremedik.
Bu şekilde iki gözü oldu.
Evet, çabuk, hadi çabuk yapalım.
Şimdi şu şekilde burun.
Maksimum süreye ulaşmasın.
Şu şekilde kulaklar çiziyoruz arkadaşlar.
Üçüncü dakikaya geldik arkadaşlar. Çabuk olmalıyız biraz. Ama sorun yok, dediğim gibi iki videoya ayırırız.
<laughs> Biraz komik oldu.
Evet.
Biraz komik de çizmeye çalışıyoruz. Önceki fare videosunda biraz komik yaptık.
Bile bile yapıyoruz yani.
Hı hı.
Güldürmek için.
Siz de çiziyorsanız umarım beğeniyorsunuzdur. Yani. Siz de çiziyorsanız çok seviniriz. Çizenleri galiba görebiliyorum. Arkadaşlar üçüncü dakika da bitmek üzere. Zaten elli üç saniye daha ayırıyor bize dördüncü dakikaya gelince. Ama yine de sorun yok. <laughs> Ben de hep böyle diyorum, saf trik gibi.
Şu şekilde tatlı bir kedi.
Hadi bakalım. Bence yetmeyecek süre arkadaşlar. O yüzden e, diğerki partta boyamasını yapalım.
Evet.
Beğenmişsinizdir umarım. Böyle güzel bir sürpriz yapalım dedik. Arkadaşlar şimdi Berra e, süre bitmeden biraz devam etsin. Az kaldı sürenin bitmesine de neyse.
Üzerinden keçeli kalemle geçerseniz daha güzel olabilir.
Evet, daha belirgin olur ama bence bizim gibi bastırmasanız da iyi olur. Bence siz bizden daha güzel çizmişsinizdir. Değil mi?
Evet.
Evet, süre bitiyor. Görüşürüz.